Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kardeşlerim de muhteşem bir bölüm geride bıraktık. Kardeşlerim dizisi önümüzdeki sezon devam edecek mi? Biliyorsunuz final kararı onaylanmıştı. Ama daha sonra gelen duyumlar yönünde final kararından vazgeçildi. Kardeşlerim dizisi devam edeceği açıklandı. Peki sizler de Kardeşlerim dizisinin devam etmesine sevinenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Akif, Şevval biliyorsunuz Yasmin'in Gökhan'ın ölümünden sonra arkadaşlar gömmüşlerdi ve bu cesedin ortaya çıkması, Gökhan'ın cesedinin ortaya çıkması adeta arkadaşlar Akif'i şoka geçirecek. Bakalım Akif bu olaydan suçlu sayılacak mı? Biliyorsunuz arkadaşlar Akif de yardımcı oldu. Yine suç ortaklığı yaptı. Detaylar geldikçe de dizimizle ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki kardeşlerim videomuzda görüşelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.